Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Meryem Can'ın ilk YouTube videosunu izliyoruz. Videonun ismi Benimle Hazırlan Yaz Edition to Get Ready With Me Summer Edition. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Video 870 bin izlenmiş. Videoya geçelim. Fazla İngilizce okuyamıyorum. Kalitesi düştü bunun. 480p'yi alalım.
Merhabalar. Bu da benim ilk YouTube'a giriş videom. Yani YouTube'a giriş, listelere giriş falan gibi oldu ama yani evet ilk videom. O yüzden biraz heyecanlıyım ve saçmalıyorum. Bu video ne videosu oldu diye soracak olursanız eğer, bu video bir sabah benimle hazırlan. Yaz rutini yani o tarz bir şey yani. İlk videom olduğu için ben biraz saçmalamış olabilirim. Siz de bu nedenle biraz beğenmeyebilirsiniz belki. Ama umarım yine de bir şans verirsiniz. Ve ya da belki de videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Hatta ve hatta beni takip de edebilirsiniz.
Bastım.
Takip et butonuna basabilirsiniz.
Takip et butonu yok.
Kanalıma abone olabilirsiniz sanırım.
Abone ol butonu var.
O takip et şuradaydı. Evet. Aa, nasıl derseniz yani ben seni çok sevdim. <laughs> Yani sevmesem diye bir kanım ısındı. Hani azıcık kanım ısındı derseniz de beni Instagram'dan ya da Twitter'dan takip edebilirsiniz. Twitter'da evet, evet, o zaman hadi başlayalım. Bu da peri gibi oldu, farkındayım. Bilinçaltım çok karışık. <laughs>
Hunharca gülmek.
Bye.
Misha Perfect Cover. Bye bye. Ama bu kız videosu.
Exchange Chest Kit'i. Kit PUBG'de kit ne alakası var? Ya da o kitin bununla ne alakası var ya da bunun kitle ne alakası var? Kaç yıl önce? 6 yıl önce. Enes Batur'dan bir yıl sonra başlamış. <laughs> Hep makyaj mı yapacak? Neyse Pearlescent Black siyah bir şeyler yapıyor anladığım kadarıyla. Acaba onu sürerken gözüne kaçsa, gözün boyansa ne olur acaba? Ya hadi arkadaşım bir bitmedi ya. 1 kilo boya var şu an yüzünde.
O boyaları yüzüne sürmeseydin hepsini bir tane bina boyardık herhalde. Zaten aynı renk, boşuna niye sürüyorsun? Değilmiş. Kaç saat uğraştı kim bilir. 2 saatlik videoyu kesin 8 dakikaya aktardı. Sonunda be. Bitti mi video? Bitmedi. Arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Tişört, Berk Şaşa, etek, mango, gözlük, çanta, ayakkabı, Bye. Arkadaşlar size de bye.